Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu çalışmamızda e, ördek çanta örüyoruz. Ee, onu tanıtmak için geldim. Yakından da ayrıntılarını e, göstermek istiyorum. Kullandığım iplerden bahsedeceğim, tığdan bahsedeceğim. Ee, siz de eğer benimle beraber örmek isterseniz malzemelerinizi hazırlayabilirsiniz. Şöyle yakından her bir ayrıntısını göstermek istiyorum. Şöyle ince bir sapı var. Ördek ayaklarımız var. Bir tane pomponu var. Ee, ve çok basit bir çantanın şöyle açacağı var. Ben daha düzgün olsun diye içine bir tane ip yerleştirdim. Size daha düzgün gösterebilmek için. Oldukça kullanışlı. Eminim kız çocuklarınız için bayılarak öreceğiniz ve kullanabilecekleri bir çanta. Ee, ben e, ip olarak aslında Nako Denim, Alize Cotton Gold Plus ya da e, Lana Omega Alara ile örmeyi düşünüyordum. E, ancak bizim tuhafiyede maalesef bulamadığım için e, en kalın iplikle e, ördüm. O da e, çok tercih etmesem de e, bonbonun ipi. Şöyle göstereyim. Bonbon klasik ipi iki yüz e, metre olan e, beyaz, pembe ve sarısını kullandım. E, sarıyı zaten saç ayaklarda ve şu çantanın çizgisinde kullandım. E, dört numara tığla ördüm ben. E, ipin kalınlığını ancak o kaldırdı. E, siz istediğiniz marka, istediğiniz modelle örebilirsiniz. İnce bir iple örerseniz çanta biraz daha küçük olur. E, kalın bir iplikle örerseniz daha kalın olur. Ben size şöyle boyutunu da göstermek istiyorum. Yaklaşık e, boyu on beş santim civarında. Alt tabanı da on sekiz santim civarında bir çanta. İsterseniz e, bu bağcıklarını, daha doğrusu kol sapını arkaya da tutturup sırt çantası olarak da kullanabilirsiniz. İstediğiniz renk örebilirsiniz. Ben sizinle beraber mavi öreceğim. Yine beyaza mavi ve sarı kullanacağım. Ee, çok basit. Hemen e, iki yumak iple çok rahatlıkla örebileceğiniz ve keyifle çocuklarınızın kullanabileceği bir çanta. Siz şimdilik iplerinizi, tığlarınızı hazırlayın. Daha sonraki videolarda beraber örmeye başlayalım. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.